Ramazan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
yirmi bir yıllık hayat arkadaşı dört Haziran'da sosyal medyada tanıdığı Engin Bahri Bülbül isimli kişinin yanına gidiyor ama bu kaçış hikayesini bambaşka türlü e, anlatıyor. Diyor ki biz karımla beraber senin karına, yani Şaziye Hanım'a sahip çıkıyoruz.
Evet.
Bu kadın sizden hakaret işitiyormuş. Biz onu koruyoruz.
Evet.
Mesleklerle de ilgili söylenen bir takım yalanlar olduğunu e, iddia ettiniz. Siz hem kızınız hem de e, siz söylediniz bunu. Şimdi eşiniz Şaziye Hanım buraya gelmişti. Engin Bey de buraya geldi ama şu an yayına katılmayı e, istemiyorlarmış. Bu arada bugün stüdyoda olan, sizin gibi aslında mağdur olan başka biri var.
Engin Bey'in eşi.
E, Engin Bahri Bülbül'ün e, eşi Elif Hanım, buyursunlar.
Hoş geldin. Merhaba Esra.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Gel Elif'ciğim.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ee, şimdi üç tane çocuğu geride bırakıp kendinden on yaş bir insana giderek utanmıyor da buraya gelip bu ekranların karşısına mı çıkmaya utanıyor bir insan? Buraya kadar gelmişsin, gel çık karşıma konuş. Neyse ya konuşalım yani, ne gerek var çıkmamaya?
Bu sadece bir kaçış hikayesi değil, aynı zamanda altında birçok yalanın da olduğu bir hikaye.
Evet, evet.
Ee, şimdi Elif Hanım Engin Bahri Bülbül'ün aslında resmi nikahlı eşi.
Evet, öyle maalesef.
Dün yani ismini duyunca programda önce ne yaptın?
Çok şaşırdım yani, ismimin geçmesini beklemiyordum böyle bir şeydi.
Ya Engin bunu da mı yaptın?
Evet, öyle bir şoka girdim.
Beni bu duruma da soktun dedin mi?
Kesinlikle. Büyük bir şok yaşadım yani, ailem de öyle aynı şekilde.
Kaç yıldır evlisiniz Engin Bahri ile?
Dört yıldır iki çocuğumuz var.
Dört yıldır. Kaç çocuğunuz var? Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Çocuklar kaç yaşında?
Biri iki, biri dört yaşında.
Ee, dokuz aydır ayrıyız demiştin.
Evet, dört.
Dokuz ay önce sen evden ayrılıyorsun.
Evet, ayrıldım.
Hangi sebeple ayrıldın?
E, aldatma ve sorumsuz olduğundan dolayı yani çocuklarına bakmıyordu hiçbir şekilde. E, doğduğundan beri benim babam bakıyor zaten çocuklarıma.
Sorumsuz olarak bakmıyor. Yani manevi anlamda bir eksiklik ve maddi anlamda da.
Manevi, evet, her ikisi de. Zaten oğlum hasta olduğu için diyabet hastası.
Diyabet hastasıymış, geçmiş olsun.
E, teşekkür ederim. Yani ona karşı bir soğukluk vardı hep onda zaten. Hasta olduğu için sanırım yani sevmiyordu. E, bir babalık duygusu görmüyorum ben onda yani, yok.
Çocuklarla ilgili tüm bu davranış ve sorumsuzluğu artık senin son noktan.
Evet, kesinlikle.
Ee, çalışır mıydı?
Ee, şöyle diyeyim, mesela bir gün işe giriyordu, ertesi gün işten ayrılıyordu. Ee, işe gitmiyordu, uyuyor, uyuyakalıyordu veya yalan söylüyordu iş yerine, atılıyordu bir şekilde yani düzenli bir işi yoktu aslında.
Şimdi e, ben serbest çalışıyorum dedi ama asıl bir mesleği enstrüman
Yok hayır yani enstrümanı evde hobi olarak falan çalıyordu.
E düğünlerde çalıyorum dedi.
Bu bayanları kaldı, bayanları kandırmak için çekilen videolar bunlar.
Yok, kimse onu düğüne falan çıkarmıyor.
E aslında
Bayanları ilgi çekebilmek için videolar.
Evet evet.
normalde güzel de bir iş yani düğün, dernek, geziyor olsa parasını şey, sadece evde kendi mi çalıyor?
Yok yok. Öyle bir şey yok.
Evet.
Amatör mü yani?
Yani evet amatör. Yani kimse düğüne falan çağırmıyor. Sesi falan da yok.
Peki ya ne bileyim düğünlerde şarkıcılık yapıp ekmeğini kazanmıyor mu?
Yok.
Ha ben şöyle düşündüm, gündüz başka bir iş yapar, akşamları hafta sonları düğünlere çıkar, iki gelir kapısı. Normalde vaktini evde mi geçirmeyi seviyor?
Evet.
E siz,
Yani e, daha çok e, biz evliyken ben çalışayım o evde kalsın kafasındaydı.
siz çalışıyor muydunuz?
E, ben çalışıyordum evet. Benim işime de mani oldu. İş yerime geldi, olay çıkardı.
Kıskandı mı sizi?
E, bilmiyorum yani kıskanma değil bence. E, hani para ona kesildi, çocuklarıma aktığı için para. Ayrıldığımız sürede bu e, oldu.
Ha ayrıldığınız zaman iş yerine geldi.
Ayrıldığımız için. Evet evet ayrıldığımız zaman para ona gelmeyeceği için benim e, çocuklarıma bakacağım şeyi de kesti orada. E, ailemin eline bakmamı sağladı.
İnanamıyorum.
Şu an böyle.
Peki e, sürekli bir ihanet durumu vardı dediniz.
Evet.
E, bu sebeplerle hem sorumsuzluğundan dolayı ayrılma kararı aldınız. Eşiniz sosyal medyada Şaziye Kocaman isimli kişiyle tanışıyor. Ee, ve Şaziye Hanım Engin'in yanına geldikten sonra Engin Bey, Engin Bahri kocanız sizin, e, Şaziye Hanım'ın kocasıyla muhatap oluyor.
Hı hı. Evet.
Diyor ki biz karı koca senin karına sahip çıkıyoruz.
Evet.
Sizin iddianız olduğu için tekrar sormak istiyorum.
Evet, evet.
Ee, Şaziye Hanım Engin Bey'in yanına geldiğinde siz onların yanında mıydınız?
Hayır asla değildim. E, ve bunun için çok üzüldüm yani böyle bir şeyde adım geçtiği için çok üzgünüm.
Şaziye Hanım'la sosyal medyada bir arkadaş, arkadaşlığınız, tanışıklığınız var mı?
Hayır kesinlikle yok.
Peki Engin Bahri Bülbül sürekli sizin isminizi kullanarak aslında Ramazan Bey'de bir güven oluşturmaya çalışmış.
Evet.
Evet.
Ee, bu tarzdaki profesyonel yalanları söyler mi?
Tabii ki tabii ki. E, bundan önce de bir bayan vardı. Ee, ona da mesela evli değilim diye kendini tanıtmış. Daha sonra bana Instagram'dan e, o bayanın adını yazıyor. Hakaretler, Engin'in peşini bırak vesaire yazıyor. Ee, ben de bu bayanın yani Engin'in huyunu bildiğim için bu bayanın kendi hesabını bulup yazdım. O ben değilim, ben Engin'in evli olduğunu bile bilmiyorum dedi. Yani e, böyle yalanlar çok.
Peki bu dokuz aylık süre içerisinde ee, size sık sık Instagram'dan yazan başka kadınlar oldu mu?
Yok hayır.
Olmadı. E, kocanız Engin Bahri Bülbül, Elif iki çocuğumuz var boşanmayalım, geri dönme barışalım teklifinde bulundu mu?
Evet birçok kez.
Birçok kez sana geri dön dedi.
Evet evet.
Şaziye Hanım yanındayken geri dön dedi mi?
Evet. Bir hafta olmadı yani yazdı.
Şaziye Hanım bu mesajı bildiğini söylüyor ee, ve Şaziye Hanım bu mesajı bildiğini söylüyor ve şey dedi, ben biliyorum mesajı sırf çocuklarını görebilmek için böyle bir yalana başvurdu dedi.
Hı hı. Yani ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Dönmem için uğraşıyordu. Yani en başından beri böyle zaten.
Ee,
Size karşı bir düşkünlüğü mü var?
bilmiyorum yani. <laughs>
Bilmiyorsunuz. Peki buyurun Ramazan Bey.
Bu arkadaş dolandırıcı, zaten daha önce de böyle bir iki tane bayana da yapmış aynı tuzağı. Onları da pavyonda çalıştırmaya başlamış.
Hı hı.
Bana çoğu haberleri geliyor.
Hı hı.
Ee, bizimkinin olacağı sonu da öyle. Kendi kaderini kendisi çizdi. Buraya kadar gelmiş, geldi bir bayan olarak.
Hı hı.
Ben bayanlara çok zaafım vardır. Çok üzülürüm darp falan gördükleri zaman. Çok duygusalımdır. Böyle programdaki kadınlar da sizin, sizi seyrederken ağlamışımdır.
Hı hı. Beraber izliyor muydunuz eşinizle?
O izlemezdi, ben izlerdim. Ee, sürekli sizin hastanız olan bendim. Ben izlerdim. O mutfakta, kendi telefonunda, kendi alemindeydi.
Hı. Peki kızıyor muydu programı izlediğiniz için?
Kadın gibi niye izliyorsun falan derdi. Ben takip ederdim, sürekli izlerdim sizi.
Hayır yani acaba hani bileceklerinizden duyacak ya da kendini yani aynı hikayesini gördüğü için rahatsız mı oluyordu acaba?
Yok, e, öyle değil de bilmiyorum, bakmıyordu. Zaten televizyona bakmıyordu ki Esra Hanım sizi seyretsin.
Şey, kendisi e, TikTok'ta düğün yapmakla meşhur, meşguldü çünkü o sırada.
Yani. Şi- şimdi bu
Kim düğün yapıyor?
E, ben ikisini bir e, yayıncının hesabında gördüm. Zaten e, e, o hesapta e, bir yayıncının şeyinde müzik falan düğün yapıyorlardı. Yani görüntü yok ama altta yazıyorlar oynuyoruz, evleniyoruz vesaire. Böyle saçma sapan bir <laughs> bir şey yapıyorlardı.
Sosyal medya evliliği yaptılar.
Evet, evet, evet,
Bir uygulama üzerinden canlı yayında.
Esra Hanım, e, Engin Bey'in e, sosyal medya hesabına baktığınız zaman milyarder bir trilyonluk bir ekipte.
evet.
Öyle mi?
Tabii o onun gözünü boyadı. O da onu zengin sandı herhalde.
Çünkü e, o arabalarda resim çekinmesi de araba yıkıyor kendisi.
Evet.
E, o şekilde çekiniyor. E, yani hiçbir maddi açıdan hiçbir e, şeyi yok,
Bir
Peki sosyal medyada Engin Bahri Bülbül kendini olduğundan farklı gösteriyor mu?
varlığı yok. Evet, gösteriyor.
Siz de mi öyle olduğunu düşündünüz?
ben burada gördüm zaten, ben hiç sosyal medyasına girmedim. Burada arkadaşlar girdi resim alırken. E, orada gördüm.
Hı hı.
E, direktmen ben de öyle sanmıştım zaten.
Araba yıkadığı için o arabaların önünde bir fotoğraf çektirebiliyor.
Evet,
Ya.
Bir apart kiralamış bunu götürdüğü gün, aynı gün. E, benim kızım da ısrarla üçüncü günü görüntülü görüşmek istemiş annesiyle.
Hı hı.
Tek bir oda, duvarlar rutubetli, bir tane çekyat, iki tane tekli koltuk, halı bile yok. Baba diyor, köpek bağlasam durmaz orada diyor.
Hı hı. Anladım. Ee, şunu da merak ediyorum. Engin Bahri Bülbül'ün bir ailesi var.
evet.
Dün yayından sonra kayınvaliden, ne bileyim varsa görümcelerin, eltilerin sana ulaştılar mı?
Yok, hayır, hiçbiri ulaşmadı.
Zaten
Hiçbiri ulaşmadı.
Görüşmüyorum hiçbiriyle.
zaten nasıl bir annesi babası var ben bilmiyorum ki, hiç bağlanıp da konuşmuyorlar bile.
Ee, babası ve annesi ayrı zaten. Annesi de böyle Engin gibi başka birisine gitti.
Hı hı.
Kendinden küçük birine.
Oo.
Yani böyle değişik bir aile yapısı var.
Değişik bir aile yapısı var. İsmi geçen herkesin söz hakkı, cevap hakkı da vardır. Peki e, eşiniz Engin Bahri Bülbül böyle mesleğiyle ilgili e, başka insanlara farklı yalanlar söyledi mi?
Evet, birçok kez yani söyledi. Polisim yalanını ben de evliyken duydum. İnsanları korkutmak için polisim diye yalan söylüyor yani kendisi. Ee, onun dışında bana zaten en büyük yalanları söylüyor. Barışmak için mesela her zaman e, ben berberim vesaire. Yani sürekli ayak üstünde kırk yalan söylüyor mesleği adına.
Söyler.
Hı hı.
Şimdi dün kızınız da yayına bağlandığında size de kendini tanıtırken karım yani senin için öğretmen,
Polis. Evet.
Hı hı.
ben de polisim.
Zaten yedi gün durmasına hiç mev- hangi mevkide olduklarını araştırmama sebebim hep bu. Eşim öğretmen, ben polisim. Eşim öğretmen, ben polisim. Ben almaya geldim.
Ne kadar güven veren meslekler değil mi?
Engel, evet, engelli bir çocuğum var. Ondan dolayı eşim gelemedi. Ben arabayla aldım getirdim, benim eşimin yanında. Onun yanında kalıyor. Sürekli bu muhabbetleri yaptı bize.
Ama
Ee, Ben özel sektörde usta öğretici olarak çalışıyordum. Lise mezunuyum, çocuk gelişimi. Yani öyle öğretmen <laughs> o- lafı da oradan geliyor.
yani aslında seninki doğru.
Evet, doğru.
Seninki doğru. Şimdi bu arada e, siz mi gidip aldınız dediğimde hayır ben almadım, Şaziye Hanım otobüste geldi dedi.
Bu resimler hep giderken yarı yolda mola vermelerde çekilen, aynı gün gittiği gün. Kendisi aldığını gittiğini bana Şaziye Hanım söyledi zaten.
Hmm.
O, o kendisi almaya geldi beni.
Biz beraber gittik dedi.
E, evet, evet. Eşim, eşi yoktu yanında dedi. Kendisi almaya geldi dedi. Yani kırk, kırk yalan söylüyor.
Şunu ben...
Beyefendi kırk yalan söylüyor. Her, herkes de bu şekilde kandırıyor yani.
Şimdi siz Engin'i daha iyi tanıyorsunuz.
Hı hı.
Ee, yani yaş farkı tabii ki bir duygusal ilişkinin önündeki engel midir? Belli uç yaşlar engeldir ama e, Engin Bey Şaziye Hanım'da ne bulmuş olabilir? Yani nedir onları bir araya getiren?
Ee, inanın hiç bilmiyorum. Engin hani bir aile sorumluluğu alabilecek bir insan da değil. Bir sevgi yürütebilecek bir insan da değil. Çünkü sadakatsiz bir insan. Yani bilmiyorum.
Yani Şaziye Hanım'a üç çocuğunu bırak diyor. Şaziye Hanım bırakıp sizin kocanızın yanına geliyor. Değil mi?
Hı hı.
Sizi terk etti.
Yasak, biliyorum yedi günden beri buna yasaklı madde kullandırıyor. Yoksa benim eşim dünkü o kelimeleri kullanacak bir insan değil. Ben zaten de şu anda bana geri dönsün diye bir şeyim yok. Ben boşanma amaçlı geldim buraya.
Hı hı.
Ama bu onunla beraber yasaklı maddeyi kullanmış. O ne derse aynı bir şeyi öğretirsin ya, yanındaki bir çocuğu konuşmayı öğretirsin ya. O ne derse onu yapıyor şu anda o. Telefonu aç, açıyor, bizimle görüşüyor. Telefonu kapat, kapatıyor.
Bu da doğru olabilir. Daha önce babasına böyle bir madde almış sanırım. Babasını e, darp etmiş. Hatta bir mahkemeleri falan olmuştu yani.
Yani madde kul- kullanıyor olabilir.
Kullanıyor olabilir, evet. Tam olarak bilmiyorum. Hı hı.
Böyle bir yatkınlığı var.
Evet var.
Var. Peki. Yani bundan dolayı bir yargılama süreci mi geçiriyor?
Ee, babası şikayetçi olmuş. Daha sonra geri şikayetini çekmiş. Babasını darp etmiş. Böyle bir durum var yani.
Böyle bir durum var.
Hı hı.
Yani siz eşinizle tüm bunların hepsini e, bir maddenin etkisiyle yapabileceğine inanıyorsunuz.
Ben Evet, ben şimdi Şaziye Hanım'ı yani boşanmak için buraya kadar çağırdım. Gelmişsin sen buraya bir, bir hanımefendi, bir bayan olarak Esra Hanım, ben böyle böyle bir yanlış yaptım. Eşimden de boşanacağım, benim elimden tutun diyebilirsin. Fırsat var elinde.
Hı hı.
Niye ekrana çıkmamakla, kaçmakla bu iş olmaz ki?
Siz buraya gelirken dediniz ki gerçekten bir hani bir ailenin yanında kandırılıyor mu yoksa sevgili mi?
Evet.
Sevgiliyse derhal boşanacağım ama öyle bir durum varsa eşimi affetmeye hazırım demiştiniz.
Evet, evet.
Şu anki geldiğiniz noktada
Boşanmak istiyorum.
boşanmak istiyorsunuz.
Evet.
Elif Hanım'a sorun, o niye koşarak geldi? O da Ankara'dan çıktı geldi.
Hanımefendi de boşanmamış abi.
Ee, yarın benim doğum günüm Esra Hanım. Ee, boşanırsam bana çok büyük bir hediye olacak. Yani artık kurtulmak istiyorum. Öyle. Çok yani.
Daha iki, ikisi de iki yaşlarında boşamamışlar, evlilik düşünüyorlar. Nasıl bir evlilikse.
Çok enteresan, bakın iki kişinin yaşamış olduğu, yapmış olduğu bir olay. Ee, sen üç kişisin.
Evet.
Çocuklarına bakan bir kadın, tek başına bekar bir annesin. Böyle bir adamdan kurtulmaya çalışıyorsun. Ee, siz dört kişisiniz, üç çocuğunuz var. Bakın yedi kişinin direkt hayatı etkileniyor.
Aynen.
Evet. Şimdi geriye dönün. Senin annen, baban, o, anneanneler, dedeler, herkesin hayatı dolaylı yoldan etkileniyor. Sen diyorsun ki bana benim boşandığım gün bana verilen en büyük hediye.
Evet.
Bu adam sana ne yaşattı?
Esra Hanım yani e, şiddet, her şey vardı. E, evimdeki eşya bir şey.
Tütün bağımlısı.
E, çalışmadığı için de hani nasıl anlatayım, çalışmadığı için de e, yazdıracaksın falan diye ben hamileyken dayak yediğimi biliyorum bunun yüzünden. E, markette, bakkala gidip de yazdıracaksın vesaire. Yani e, çocuğumun özel eşyalarına kadar sattı. Çocuğuma bir tablet almıştım mesela. Bütün evi sattı. Bitirdi yani her şeyi.
Engin Bahri Bülbül tüm bu iddiaları da cevaplayabilir. Bakın eşiniz Elif Hanım da burada, Şaziye Hanım kocasıyla ilgili şikayetlerde bulunurken aslında yani kendi iddiasına göre Ramazan'dan kaçar, kaçarken Engin Bahri'ye tutuldu.
Hı hı.
Ama kendi tütün ihtiyacını karşılamak için çocuğunun tabletini bile satan bir babadan bahsediyoruz.
Evet, kesinlikle.
Peki iki çocukla dokuz aydır sen geçimini nasıl sağlıyorsun?
E, Ailem sayesinde sağlıyorum. E, babam zaten hep doğduğundan beri oğlumun ilaçlarını falan babam karşılıyor.